Herkese yeni bir videodan tekrardan merhaba. Geçtiğimiz hafta Amazon'da bir Fallout dizisi yayınlandı. Tabii ki bu da benim gibi Fallout seven insanları hayli heyecanlandırdı. Ben sadece oyunu seven insanlar izler gibi düşünüyordum ama dizi beklediğimden daha fazla hype'landı. Yani şahsen ben sokağa çıktığımda en aşağı iki üç tane diziyle ilgili billboardlarda veya otobüs duraklarında reklam afişine rastlıyorum. Zaten Amazon'da da trendlerde en üstte yerleşmiş durumda. Bu videoda diziyi analiz edeceğim ve eleştireceğim. Tabii sadece ilk sezon yayınlandığı için bazı noktalarda tahmin üzerine bazı şeyleri yorumlayacağım. Olabildiğince spoiler vermemeye çalışacağım ama tabii bazı yerlere değinmem gerekecek. Zaten videoda da öncesinde spoiler uyarısı ekleyeceğim. Dilerseniz videoya geçelim. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki diziyi izlemeden önce bazı şüphelerim vardı. Güzel bir evreni saçma öğelerle, anlamsız olaylarla ziyan etmelerinden korkmadım değil. Diziye ilk başladığımda klasik bir Fallout oyununa başlıyormuşum gibi hissettim. Çünkü gerçekten özellikle dördüncü oyuna benzeyen bir başlangıç oldu. İlk ana karakterimiz Vault otuz üçün sakini bir hanım ablamız. O ana kadar hala yeterince umutlu değildim diziyle ilgili. Hatta saçma şekilde Vault'ta geçen hayatı anlatmalarından da korktum. Ta ki hikayeyi aynı anda başka karakterler üzerinden de ele aldıklarını görene kadar. Zaten böyle bir dünyayı tek karakterden görmeye çalışsak çok kısıtlı olacaktı göreceklerimiz. Diğer karakterlerimizden birisi henüz acemi bir Brother of Steel askeri, öbürü ise kovboy kılıklı, havalı hortlak bir silahşör abimiz. Oyunla ilgili bağdaştırmadan önce şunu söyleyeyim. Ben New Vegas, dört, yetmiş altı ve Shelter'ı fazlasıyla oynadım. üçe de bir baktım çıktım diyebilirim. O yüzden önceki oyunlardan bilmediğim ya da bu saydıklarımdan yanlış hatırladığım bir olay ya da durum varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Dizi olayı üç ayrı yerden başlattıktan sonra izleyiciye evreni daha güzel çaplı aktarıyor. Bu noktada ortaya tabii kocaman bir soru işareti geliyor. Bu üç karakterin hikayelerinin bağlanması. Bu noktada senarist hikayeyi kısmen güzel bağlıyor diyebilirim. Birazcık Brother of Steel'daki abimiz olaya saçma bir şekilde dahil oluyor. Onun haricinde genel olarak senaryo gerçekten mantıklı ve oyuna benzer ilerliyor. Evet, gerçekten izlerken tam olarak oyunda olabilecek şeyler oluyor. Bir yerlere görev yapar gibi gitmesi olsun ya da konuşması ve hatta bazı yerlerde konuşmalar sanki size seçenek verecekmiş gibi hissediyorsunuz. Tabi bu da beni sanki gerçek bir Fallout oyunu oynuyormuşum gibi hissettirdi. Özellikle de dörtte kısmen daha az olan New Vegas'la arşa çıkan seçeneklerin keskinliği ve fazla olması. Onun haricinde oyunlardaki birçok detay eklenmiş. Yani arabalar, silahlar, yiyecek içecek, ilaçlar ve dergiler bile tam olarak aktarılmış. Hatta bir sahnede Pip-Boy'un içerisindeki envanter harita kısmı bile aynı. Aksiyon kısmına gelirsek de dizi bu yönüyle tamamen New Vegas'a benziyor. Aksiyonlar az ama olduğunda daha büyük çaplı. Burada çok spoiler vermemek için pek bahsetmeyeceğim ama siz izlersiniz veya izlediyseniz ne dediğimi anlayacaksınız.
Peki diyeceksiniz evreni nasıl tasarlamışlar? Arkadaşlar evren Wasteland'den çıkmış. Düzelme evresine geçişin olduğu kısımda kalmış. Tabi Fallout oyunlarında yıllar farklı. Örneğin ilk oyun kıyametten yüz sene sonra geçerken Fallout dört iki yüz on yıl sonra geçiyor. Yanlış hatırlamıyorsam dizi iki yüz üstü bir yılda geçiyor. Bu yönden evreni ben Fallout yetmiş altıya çok benzettim. Çünkü bir gidiyorsunuz tertemiz ormanlar, biraz ilerliyorsunuz çöl ya da atığın fazla olduğu alanlar. Şehirler daha oturmuş bir halde. Şehir daha çok Fallout dört ve yetmiş altıdaki şehirlere benziyor. Vault hayatı da gelirsek de burada tabi baz alınacak tek adam akıllı oyun Fallout Shelter. Çünkü diğer oyunların hiçbirinde aktif süren bir shelter hayatına tanık olmuyoruz. Zaten shelter'larda pek beklediğimiz şeyler yok manzara olarak. Tabi izleyince bazı konularda fikirleriniz değişecek. Mesela oynarken hiç fark etmedim ama Vault hayatı tam olarak bir sosyalist düzen. Aslında meritokrasi hakim ama yozlaşmalar vesaire daha sosyalist hayatına dönmüş durumda. Dışarıda ise tam tersi. Anarko-kapitalizm köküne kadar yaşanıyor. Burada Vault otuz üçün kapısı bu iki birbirine zıt ideolojiyi ortadan ayırıyor. Dizi izlemeye devam ettiğimde aslında küçük grupları ayakta uyutmak için uygulanan propagandaları fark ettiğinizde hayata dair ufkunuz genişleyecek. Bu noktadan sonra kısmen de olsa belli spoilerlar olacak, onu şimdiden söyleyeyim. Örneğin ağır kapitalist bir kuruluş olan Vault-Tec insanları anarşist düzende değil, karşıt görüşü sosyalist düzende yaşatıyor. Hatta onları da birbiri içinde sınıf sınıf ayırıyor. Dışarıdaki gerçek hayattan olabildiğince içerideki varlıklı kesimi uzak tutuyor. İçeride toz pembe bir hayat varken dışarıda millet birbirini kesiyor. İçerideki bu hayat bana Platon'un mağara alegorisini biraz anımsattı. İçeridekilerin yaşadığı onlar için görünen gerçeklerdi ama hakikat dışarıda bambaşka, içeride daha başkaydı. İçeride yaşayanlar Vault-Tec'in üste çevirdiklerinden bir haber. Burası gerçekten üstüne düşünülmesi gereken bir nokta çünkü ya bizim için de aynıysa. Tabi burada komplo teorileriyle bir yere varılmaz ama bir kez daha mağara alegorisinin önemini anlıyoruz. Dizinin kalan kısmı geldiğinde bu konuyla ilgili bir Fallout felsefesi videosu da yapmayı planlıyorum. Genel olarak diziyi beğendiğimi söyleyebilirim ki zaten iki günde sekiz bölüm izledim ve gram sıkılmadım. Aralıksız zaman olsa başından kalkmadan sekiz saatte izlenir bir sezondu. Belki ben Fallout çok sevdiğim için biraz abartıyor olabilirim ama gerçekten de güzeldi. Dizide gördüğüm çok fazla eksi yön yok ama gerçek bir Fallout evreninde bir yerden bir yere bu kadar kolay ulaşım sağlanmaz. Ve açıkçası ne kadar anarşi olsa da haydutlar dışında birbirini gören hemen herkes birbirine saldırmıyor. Burada sanki herkes kafadan kontakmış gibi uygulanmış. Bu bana biraz abartı geldi. Aksiyon sahneleri daha güzel çekilebilir. Evet, özellikle birkaç tanesi çok güzel çekilmişti ama mantıksız kısımlar var. Mesela koca Knight'ı öldüren dev ayıyı Maximus'un iki mermiyle kafadan indirmesi tamamen saçma. Yani oyundaki gibi iki şarjör mermi atsın demiyorum ama yani bu kadar kolay ölen bir şeye koca Knight nasıl dayanamadı?
Onun dışında Lucy'nin Vault dörtte on ikinci katta on kişiye karate yapması da aşırı anlamsızdı. Benim kafamdaki Fallout'ta Vaulter'lar dövüşmeyi az da olsa becerir. Yani Lucy dövüşebilir ama o kadar kişiyi dövmesi de saçma. Ki dizideki Vaulter'ların dövüş kabiliyetlerini düşününce daha saçma geliyor. Yani tabii ki zamanla değişecek ama bu kadar hızlı olmamalıydı. Karakter gelişimleri bence daha iyi yapılabilirdi. Onun dışında bence Stimpak oyundaki gibi basıldığında zart diye iyileştirmek yerine biraz daha morfin gibi kullanılabilirdi. Dizide sezon boyunca kimsenin enerji silahı kullanmaması saçma. Yani özellikle oyunlardan daha ileri bir tarihte geçerken. Ama bana göre en büyük eksik ki belki bu senaryo gereği olmuş da olabilir ama Institution'ın olmaması. Yani bunu sonraya saklıyor olma ihtimalleri çok yüksek ama bence yine en azından bahsi geçmesi gerekirdi. Çünkü hani Brother of Steel gibi Institution'da Fallout'un olmazsa olmaz kuruluşlarından. Dizide yüksek bir potansiyel görüyorum açıkçası. Hikayenin kurgusu aynı oyunlardaki gibi aşırı entrikalı ki bu Fallout'un olmazsa olmazlarından. Sonraki sezonları beklemek biraz can sıkıcı olacak ama gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Diziyi kafamda on üzerinden sekiz buçuk olarak puanladım ki potansiyel olarak bence dokuzu rahat geçer. Tabi diziyi sekiz bölümde puanlamak çok isabetli sonuç vermez ama kalan kısmı gördükten sonra buraya da tekrar döneriz. Benim gördüklerim ve düşündüklerim bu kadardı. Atladığım ya da görmediğim bir nokta varsa bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Böylece üstüne hep beraber düşünerek eleştirmiş oluruz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.